Evet. Samandıra Ali Bahadır müsabakası tekrardan başladı. İyi seyirler diliyoruz. Şimdi Selim pası İbrahim, Gökhan, Bilal, faul. Bilal oynadı. Selim. Selim içeriye. Kerem iyi stop. Kerem bir şut ve bir sıfır. Kerem'in golü. Şimdi Doğan. Ali oynadı. Semih geçmedi. Gökhan. Furkan baskıda. Furkan pas hatası geldi. Taç atışı kullanılacak. İçeriye Ömer'de. Şimdi Halil İbrahim. Halil İbrahim vuruyor yandan dışarıda. Bir de out kullanıldı. Doğan. Batuhan. Furkan. Furkan. Gökhan aldı şimdi. Gökhan. Furkan'ın baskısı var. Savunma uzaklaştırıyor. Bilal. Selim. Ali. Taç Samandıra'nın. Şimdi bir uzun top. Bilal. Oynadı Semih. Semih iyi pas. Halil İbrahim. Taç. Şimdi Batuhan. Semih oynadı Furkan. Furkan kaldırdı kafasını. Savunma arkasına geçmedi. Şimdi Seko. Seko aldı. Furkan geldi. Taç atışı kullanılacak Gökhan'la. Kullandı Doğan ama Batuhan. Şimdi Seko. Seko iyi döndü. Bilal girdi. Furkan geçemedi. Pası. Taç kullanıldı. Amir. Pası. Bir top. Savunma araya girdi. Gökhan. Ali girdi araya. Furkan. Tekrar Ali. Geçmiyor top. Selim. Savunma.
Sakin Batu, kimse yok, sakin.
Top Batuhan'ın kontrolünde. Şimdi Ali Bahadır. Ömer'i oynadılar.
Vur Selim'i gör, vur Selim'i.
Ömer. Gökhan.
Gökhan tekrar kazandı. Seku. Seku içeriye. Kimse yok. Gökhan pas hatası. Halil İbrahim. Bilal tersi oynadı. Harika top. Şimdi Semih. Kerem tutamadı. Halil İbrahim vuruyor. iki sıfır oluyor. Şimdi Samandıra'da top. Berat. Kerem girdi araya, alamadı. Savunma uzaklaştırdı topu. Top Bilal'de. Bilal'den bir uzun top. Kimse yok. Şimdi baskı var Halil İbrahim'den. Amir'in pası Berat. Faul. Berat. Şimdi Bilal girdi araya. Furkan. Pası Ali. Kalabalık bir baskı var Samandıra'dan. Bir uzun top. Kerem'e. Kerem. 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 Kaleciden sekti. Kerem vuruyor. Ve üç sıfır oluyor. Seko. Oynadı. Şimdi Samandıra gelecek. Berat. Berat. Top. Faul. Şimdi Gökhan kullanacak. Gökhan vuruyor. üç bir oluyor. Selim. Oynadı Furkan. Çekti. Batuhan şişirdi.
Biraz, biraz uzun oldu ama olsun.
Out. Kerem kazandı. Kerem. Kerem sol ayak. Yandan dışarıda. Ali Bahadır etkili geldi. Şimdi Amir bir pas hatası ıskaladı. Tekrardan uzaklaştırıyor topu. Berat. Batuhan vurdu. Top ortadan Semih'e kadar geriledi. Şimdi bir uzun top Semih'ten. Furkan kontrol etti. Ama top kaybı. Amir'in pası Berat aldı. Döndürmediler. Furkan. Halil İbrahim. Baskı var Berat'tan. Şimdi Batuhan. Batuhan uzaktan Halil İbrahim vuruyor. Üstten dışarıda. Şimdi Gökhan. Gökhan doldurdu. Bilal karşıladı. Furkan gidiyor Berat'a. Furkan Berat vurdu. üç iki oldu. Ali pası geçmedi. Şimdi Batuhan.
Bravo abi.
Ali İbrahim kaptırdı. Ali geldi. Faul. Şimdi Kerem üstten dışarıda. Şimdi Furkan topa bastı. Amir'den şık bir fake. Şimdi oynadı. Bilal'den harika bir mücadele. Murselim. İçerisi kalabalık. Bir top. Direkten döndü. Şimdi taç kullanıldı. Semih, Batuhan. Kalecisi Ömer'e. Ömer şişiriyor. Top yükseklik kazandı. Gökhan geldi. Iskaladı. Furkan bozmaya geldi. Şimdi Berat. Berat. Pası. Esat'tan bir plase üstten dışarıda. Şimdi Ömer kullanacak. Out'la başlayacaklar. Bir uzun top. Amir'in kontrolünde taç. Hızlı başladılar. Ali. Halil İbrahim. Halil İbrahim şık hareket. Devamı gelmedi. Kerem kafasına çarptı. Kop, top sap, kapma savaşı var. Çok heyecanlı şu anda orta saha. Amir.
Oğlum bassana, bas bas.
Seko.
Bas, oynatma, bas.
Seko. Pası Amir. Amir vuruyor. Batuhan'dan dışarıda. Taç kullanıldı içeriye. Batuhan karşıladı. Korner. Korner kullanıldı. Amir vurdu. Mete ve Ömer'de top. Şimdi Samandıra gelecek.
Mete yakın, Mete yakın arkada.
Gökhan. Pası biraz hızlı. Taç. Bir pas hatası daha. Gökhan oynadı. Şık bir hareket. Bilal. Şimdi Samandıra gel Semih. Semih. Kerem. Halil İbrahim. Halil İbrahim. Maalesef. Gökhan'dan iyi pas. Sek Seku tutamadı. Seku'dan şık hareket. Samandıra geliyor. Out.
Gitti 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 gitti.
Ali döndü. Bir uzun top.
Aferin Batu, güzel düşünce.
Kerem kafasıyla yansıtamadı. Seku.
Önde bas, önde, orta saha. Uyuma.
Bir top arkaya Batuhan.
Taça taça.
Geldi geldi. Sakin sakin.
Şimdi kaybetti Mete. Seku. İçeri pas. Bilal uzaklaştırdı. Samandıra serbest vuruş kullanacak şimdi. İçerisi kalabalık. İçeriye bir top. Halil İbrahim karşıladı. Furkan tekte oynayamadı. Şimdi Berat. Sıyrılamadı. Şimdi Kerem karşı karşıya gidiyor. Kerem. Kerem vuruyor ve dört iki oluyor.
Çıkıyor.
Amir oynadı Gökhan. Şu an skor dört iki. Berat. Şimdi Gökhan aldı. Gökhan bir plase Ömer'de. Evet, ikinci yarı başladı. Ali Bahadır dört, Samandıra iki. Seku aldı. Şimdi Gökhan ellerini kaldırdı. Top istiyor. Olmadı, doldu. Oynadı Esat. Bir çalım Halil İbrahim'e. Şimdi Gökhan döndü. Faul. Şimdi Esat arkaya, Ömer son anda. Şimdi Samandıra Esat. Bir plase daha Ömer, çift yumruk. Halil İbrahim uzaklaştırdı. Kerem girmeye çalışıyor. Kerem. Kerem mücadele var. Kaleci. Şimdi Samandıra'da. Seku.
Geldi İbo, sakin, arkamda kaçtı İbo. Solda.
Halil İbrahim. Halil İbrahim yukarıdan dışarıda az farkla. Şimdi Gökhan aldı. Samandıra iyi pas. Mete kafayla topu taca uzaklaştırdı. Seku kullandı hemen Esat. Esat. Şimdi Berat oynadı Gökhan. Gökhan döndü. İbrahim. İbrahim oynadı tekrar Gökhan'a. Gökhan içeriye. Bilal karşılıyor. Amir üstten dışarıda. Şimdi Ömer kullandı. Kerem yükseldiler. Hakem avantaj dedi. Şimdi Esat alamadı. Oynadı Gökhan. Tuttu oyunda.
Bas abi bas bas, önüne bas, hadi oynatma.
Gökhan. Esat.
Bas artık.
Tekrar Gökhan. Tekrar Esat.
Bas artık.
Esat vuruyor. Son anda Bilal. Samandıra biraz baskı kurdu. Bilal yine karşıladı. Dönen top. Çok iyi müdahale Semit'ten.
Yap yap İbo. Oğlum havadan la.
Kerem çok kötü pas.
Baba şu tek topları çok harcıyorsunuz ya.
Kerem baskı aldı. Halil İbrahim.
Yürü, yürü.
Halil İbrahim şık hareket.
Gitsene Kerem git.
Halil İbrahim faul. Şimdi serbest vuruş kullanılacak.
Kaleye bilo kalecinin önüne bilo. Seken topa, seken topa. Amca kaleye
Halil İbrahim. Halil İbrahim vuruyor. Savunma karşıladı. Top taca çıkmadı. Korner oldu.
Seken topa.
Şimdi korner kullanılacak. Furkan kesti. Ters bir vuruş, bir korner daha. Bir orta daha geldi. Kafalardan sekti. Semih bıraktı. Kerem çekti. Kerem.
Oğlum bak orada top.
Kerem döndü. Döndürmedi Amir.
Kaçırma. Haydi, haydi.
Semih. Şimdi Halil İbrahim kazandı. Halil İbrahim kazandı. Halil İbrahim atıyor ve gol oluyor. Şimdi Samandıra'da beş iki skor. Ali Bahadır'ın üstünlüğü var. Amir. Esat. Gökhan. Esat, Batuhan. Pas hatası Ali'den, bir şut üstten dışarıda. Esat. Amir. Esat pas hatası. Kerem'den şık pas, Gökhan kesti. Şimdi Kerem, taç atışı kullanılacak. Ali Bahadır kullandı. Halil İbrahim vuruyor kalecinin üzerine. Şimdi korner. Hayır, out verdi hakem. Şimdi Gökhan aldı. Gökhan'ın pası iyi yere. Kaleci son anda çift yumruk. Mete sekti top. Halil İbrahim. Halil İbrahim. Yandan dışarıda. Şimdi Gökhan. Gökhan'ın pası iyi yere. Esat. Esat.
Aç aç aç.
Şimdi
Semih top al Semih.
ayak dışı iyi pas. Semih tekte oynadı. Semih. Semih pası geçmedi. Batuhan. El var dedi. Şimdi Samandıra geliyor. Esat. Savunmada Ali.
Sarı kart. Şimdi Hakan giriyor oyuna. Furkan çıkıyor. Şimdi Samandıra iyi pas. İbrahim. İbrahim kaleye. Yandan dışarıda.
Aç abi bak sola sola sola.
Hakan. Faul. Şimdi Bilal. Bir uzun top. Kaleci sektirdi. Seku. Hakan baskıya geldi. Şimdi Bilal oynadı. Halil İbrahim.
Yap yap İbo artık.
Gökhan girdi. Şimdi bir uzun top. Batuhan karşıladı. Gökhan kafayla. Doğan. Seku çekti. Üç kişi gitti. Bir plase geçmedi. Gökhan üstten dışarıda. Semih attı taçı. Kerem. Tekrar Semih çekti. Semih. Şimdi Gökhan pası. Bir plase üstten dışarıda. Şimdi Ali bir pas. Kerem. Kerem yandan dışarıda. Halil İbrahim çıkamadı aradan. Seku pası Gökhan. Gökhan taç.
Aferin oğlum Batuhan, çok iyisin oğlum Batuhan. İbo sakin.
Halil İbrahim kendi kalesine attırıyor. altı iki oldu. Şimdi Gökhan aldı. Pası Esat. Esat çevirdi topu. Amir. Talihsiz bir an yaşadı daha demin. Kendi kalesine anlaşamadılar. Mete uzaklaştırıyor. Taç. Samandıra'nın İbrahim kullandı Gökhan'a. Gökhan'dan iyi pas. Berat. Berat yerden sert. Kimseye gelmiyor. Şimdi Ömer out kullanacak. Ali Bahadır. Skor avantajı kendilerinde. Bir uzun top. Savunmada Amir, o da uzaklaştırdı. Batuhan Doğan'la beraber vurdu. Bilal şimdi Semih. Doğan pası. Berat sıyrıldı aradan. Bilal'den dönüyor.
Şimdi Ömer. Ömer'den bir degaj. Kerem indirdi ama isabetli değil. Gökhan. Pası Doğan oynadı. Şimdi Samandıra gelecek. Artık son dakikalar. Amir vuruyor. Ali vurdurmadı. Seku. Seku. Top Seku'da. Kante gibi. Seku. Amir, o da Davinson'u andırıyor bize. Bir kafa Bilal'den uzaklaştır. Bilal bugün dördüncü ya da beşinci ceza sahasında müdafası. Şimdi Kerem'le Gökhan baş başa. Kerem tutamadı. Taç Samandıra'nın. Gökhan kullandı. Bir pas. Bilal iyi müdahale. Şimdi Seku, Batuhan. İbrahim'in pası. Berat. Gökhan vurmadı. Berat vurdu. Hakan'dan döndü. Şimdi Bilal uzaklaştırdı. Halil İbrahim ve İbrahim adaşlar berabere. Taç Ali Bahadır'ın. Taç atışı kullanıldı. Kerem. Pası İbrahim'e olmadı. Samandıra uzaklaştırdı topu. İyi kontrol. Seku'ya geçmedi. Hakan kesti. Top yine Samandıra'da. Taç atışı kullanacak Samandıra. Artık son anlar maçta. Amir aldı topu. Terste İbrahim var. Oynamadı. Bir uzun top denemesi. Amir pas hatası. Ali, Hakan ama Berat'tan şık hareketler. Esat içeriye doğru, üstten dışarıda ve maç altı ikilik Ali Bahadır galibiyetiyle sonuçlanıyor. Evet, e, Ali Bahadır kaptanı Bilal Can'la beraberiz. altı ikilik skor, tekrar oynanan bir maç. Bilal, yorum sende.
Ee, tekrar oynanan bir maç oldu. Ee, biz tabii ki bu kural hatasını kabul etmiyoruz. Kural hatası olduğu doğru. Fakat iki kaptan da e, bu maçın offside'le oynanacağına doğru kabul ederek o şekilde maça çıktı. Kural hatası var dediler. Biz buna uyduk. Çok güzel bir galibiyet aldık. Rakip takımlara da bazı arkadaşları kutluyorum. Diğer takımlara da başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.